Herkese merhaba arkadaşlar. Ortaya Karışık kanalında hoş bulduk hepinizi. Sizler için yakışıklı ve karizmatik oyuncumuz Gökberk Demirci'nin Bodrum'da hayranlarıyla paylaştığı tatil görüntülerinden yeni bir videonu sizlere sunuyorum. Oyuncumuzun ve sevgilisi Özge Yağız'ın muhteşem görüntülerini sizler için bir araya getirip ve yeni paylaşımlarını sizler için sunmak istedim arkadaşlar. Umarım hazırladığım videolardan sizler de memnun kalıp kanalıma destek olmaya devam edip abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmazsınız. Ortaya Karışık kanalında yeni görüntülerle görüşmek üzere. Hoşça kalın, kanalımı izlemede kalın.